Yeah. Çero. Dinle, dinle. Yakışmıyor sana o tripler, Beni görmek istiyorsan git, bekle. Sözlerin boş, hep yalan mı söyle? Yazdım, söyledim, tekim ben hep böyle. Yakışmıyor sana o sözler, Yavaş yavaş yükseliyorum her yer. Seninle uğraşmam, değmez, geçer. Benimle gelebilirsin ama gitmez yer. Sokaklar soğuk ama içim sıcak, Gözümde yıldızlar hep parlarak. Kafamda plan, bak yine yapacak. Sözlerim döner, bu kadar basit fakat. Ayakkabım yeni, tarzım yakışır. Hedefim büyük ama yolum uzun, sıkışır. Boş ver, bakma, yolum hep düzgün. Bu kadar gerçek olamam çünkü yüzüm. Yakışmıyor sana o tripler, Beni görmek istiyorsan git, bekle. Sözlerin boş, hep yalan mı söyle? Yazdım, söyledim, tekim ben hep böyle. Yakışmıyor sana o sözler, Yavaş yavaş yükseliyorum her yer. Seninle uğraşmam, değmez, geçer. Benimle gelebilirsin ama gitmez yer. Gözümde ışık, yollarım karanlık. Sözlerim keser, hep doğruyu anlatırım. Her adımda iz bırakırım, Yavaşça silerim, ben hep kazanırım. Boş yapma, zaman geçiyor, gözlerin kaybolur, izim de siliniyor. Ruhum hep soğuk ama kalbim deli, her zaman hazır ama hep sessizim belli. Yakışmıyor sana o tripler, Beni görmek istiyorsan git, bekle. Sözlerin boş, hep yalan mı söyle? Yazdım, söyledim, tekim ben hep böyle. Yakışmıyor sana o sözler, Yavaş yavaş yükseliyorum her yer. Seninle uğraşmam, değmez, geçer. Benimle gelebilirsin ama gitmez yer. Gözlerimde ışık, yollarım karanlık. Sözlerim keser, hep doğruyu anlatırım. Her adımda iz bırakırım, Yavaşça silerim, ben hep kazanırım. Boş yapma, zaman geçiyor, gözlerin kaybolur, izim de siliniyor. Ruhum hep soğuk ama kalbim deli, her zaman hazır ama hep sessizim belli. Yakışmıyor sana o tripler, Beni görmek istiyorsan git, bekle. Sözlerin boş, hep yalan mı söyle? Yazdım, söyledim, tekim ben hep böyle. Yakışmıyor sana o sözler, Yavaş yavaş yükseliyorum her yer. Seninle uğraşmam, değmez, geçer. Benimle gelebilirsin ama gitmez yer.